SüleymanÖzışık, AK Parti'nin yapması gereken. Elini vicdanına koyan herkes, AK Parti'nin 18 yıllık iktidarı döneminde Türkiye'nin değer gücüne büyük katkı sağladığını rahatlıkla kabul eder. Hatalar yok mu? Var elbette. Dünyayı yöneten süper güç dediğimiz ülkelerin iktidarları hiç hata yapmıyor mu? Dikkatli izlerseniz onların da neredeyse her gün belli konularda hata yaptıklarını rahatlıkla itiraf ettiklerini görürsünüz. Başta Cumhurbaşkanı Erdoğan da zaman zaman yaptıkları hatalardan dolayı iç hesaplaşmaya gidiyor, kendisini ve partisini muhasebe yapmaya devam ediyor. Ancak bu iktidarın doğrularının yanlışlarından kat be kat fazla olduğunu hepimiz görüyoruz. Millet de görüyor olmalı ki 18 yıldır bu iktidardan vazgeçmeyi aklının ucundan geçirmiyor. Birileri eleştiriyor eleştirmesine ama şahsi kanaatim şudur ki Cumhurbaşkanlığı sistemine geçtikten sonra bu ülkede neredeyse her gün bir devrim gerçekleşiyor. Hem de sadece bir kararname ile. Özellikle pandemi sürecinde alınan hızlı kararlar diğer dünya ülkeleri gibi bir yıkıma sürüklenmemize mani oldu. Bunu kabul etmemiz gerekiyor. Dünyanın maske derdine düştüğü bir dönemde Türkiye'nin yatırımlarına olanca hızıyla devam etmesi bu ülke için bir devrimdir. Ayasofya'nın 85 yıl sonra ibadete açılması bir devrimdir. Kendi yerli ve milli trenlerimizi raylara indirmemiz bir devrimdir. Ucu bucağı görünmeyen devasa şehir hastanelerinin ardı ardına açılması bir devrimdir. Yerli ve milli aracımız olan TOGG'un fabrikasının kurulması bir devrimdir. İstanbul Havalimanı'nın yeni bölümlerinin hizmete açılması bir devrimdir. Yeni yerli ve milli sismik araştırma gemilerimizin, sondaj gemilerimizin yapılması bir devrimdir. Düne kadar kurak ve çorak topraklar dediğimiz ülkemizde doğal gaz rezervlerine erişilmesi bir devrimdir. Doğu Akdeniz'de, Libya'da, Irak'ta, Suriye'de dünyaya kafa tutmamız bir devrimdir. Savunma sanayi alanında dünyaya meydan okuyacak hale gelmemiz bir devrimdir. Siz kabul etmeyebilirsiniz ama bunlar gerçekten başlı başına bir devrimdir bu ülke için. Ha ama dikkat ederseniz bütün bu devrimler yapılırken vatandaşta dikkat çekici bir memnuniyetsizlik var. İktidar ne yaparsa yapsın tabandan gelen yoğun bir eleştiri var. Var çünkü bütün bunların yanında kötü giden bir ekonomi var. Şu anda dünyanın neredeyse her ülkesinde büyük bir travmaya neden olan bu sorun bizim ülkemizde biraz daha derinden hissediliyor. Vatandaş yapılan her hizmeti gururla karşılıyor ama cebine dokunmayan hizmetleri de yeterli görmüyor.
Şunu kabul etmemiz gerekiyor ki ülke insanının alım gücü çok düştü. Eskiden 5 poşeti doldurmaya yetecek para şimdi bir poşeti bile doldurmuyor. Özellikle pandemi sürecinde sıkıntılı zamanlardan geçen esnaf isyan çığlıkları atıyor. Şunu yaptın, bunu yaptın diye kesilen cezalar esnafın da vatandaşın da tahammül sınırlarını zorluyor. Evet, yukarıda da saydığım gibi AK Parti bu ülkeye çok güzel hizmetler verdi. Vermeye devam edecek. Bundan kimsenin kuşkusu, endişesi yok ama artık dikkatlerin doğrudan ekonomiye verilmesi ve vatandaşın cebine dokunacak icraatlere imza atılması gerekiyor. Dikkat ederseniz millet bu iktidara yol yapmıyorsun, havaalanı yapmıyorsun, hastane yapmıyorsun, çöplerimi temizlemiyorsun demiyor. Beni unutma, benim kötü durumda olduğumu unutma diyor sadece. AK Parti 18 yılda ülkenin her ferdi için yüksek bir standart oluşturdu. Neredeyse her kapıda bir ya da iki araba var. Herkesin elinde ultra lüks cep telefonları var. Kabul edelim ki düne kadar herkes oluk oluk para harcıyordu. Şimdi kimse bu standartları kaybetmek istemiyor. Basit bir hayat kuralıdır. Bisikleti olana bisiklet hediye edeceğini söylemek o kişiyi memnun etmez. Ancak daha büyük ve daha önemli bir hediye memnun edebilir. Bu nedenle AK Parti'nin bugüne kadar yaptığı yatırımlardan ziyade direkt olarak vatandaşa dokunacak icraatlere girişmesi gerekiyor. Gelen ekonomik veriler Türkiye'nin bir yıl içinde düzlüğe çıkıp gaza basacağını gösteriyor. Ancak vatandaşın bu ülkeyi bekleyecek takati, dermanı yoksa işin sonu çok kötü noktalara gidebilir. Benden söylemesi.